TÜBİTAK'la beraber yap başlatmış olduğumuz çalışmanın temel esası verimliliğe dayanan, enerji verimliliğine dayanan yıllardır yapmakta oldukları bir e, yarışmanın lastiklerine sponsor olmak istedik. Sağ olsunlar, onlar da bize bu fırsatı verdiler. Burada hem üniversitelerimize hem liselerimize açık olan gençlerimizin ufuklarıyla birlikte, çalışmalarıyla birlikte e, en verimli aracı, işte altmış beş kilometrede en az elektrik tüketerek e, giden aracı e, üretme çalışmasında bizim de çorbada tuzumuz olsun istedik. Biz de burada en sürtünme rezistansı düşük lastiği onlara temin etme yolunda önemli bir çalışmaya başlıyoruz. Bu sene daha bunun birinci adımı. E, gençlerimize bu şekilde destek olmak, yurt dışına bağımlılığı tamamen burada yok etmek amacındayız. Ama önümüzdeki süreçte TÜBİTAK'la beraber yapacağımız çalışmalarda bu konuda dünyanın da en iyisi olmayı biz taahhüt ediyoruz.